Estağfirullah. Estağfirullah el azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men sabara zafira. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhamel melâiketil mukarrabin. Amin. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi kullar olarak bu mukaddes mekanlarda bir araya geldik. Mevla Teala'ya ne kadar hamdü sena etsek, hamdimizi ve şükrümüzü ifadeden aciz kalırız. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, bu hayatı daha dengeli yaşayabilmemiz için bizlere gönderilmiş temel ölçüleri anlatan bir hayat rehberidir.
Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bizzat bu kitabı yaşamış, çevresindeki insanlara Kur'an-ı Kerim'e göre bir hayat sürebilmenin nasıl başarılacağının en güzel örneklerini sunmuştur. Allahu Zülcelal iman ettiğimiz kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde bizlere hayata dair konularda önümüze çıkan sıkıntılarla nasıl baş edeceğimizi de anlatmıştır. İnsana tavsiye edilen, öğütlenen en önemli yollardan bir tanesi de sabır sahibi olabilmesidir. İnsan öfkesiyle baş başa kaldığında yapabilecek olduğu hataları tartmaktan aciz hale gelir. İnsanoğlunun öfkesini kontrol edebilmesi için mutlaka ve mutlaka İslami bir terbiyeyi Kur'an-ı Kerim'in ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sunduğu örnekleri zihin dünyasına nakşetmesi gerekir. Bizler gerçekten Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bize hakkı ve sabrı tavsiye eden onlarca ayeti kerime görürüz. Bu ayeti kerimeler bizim sosyal hayat içindeki dengeyi nasıl kuracağımızı bize öğretir. İnsanoğlu yine Kur'an-ı Kerim'in diliyle aceleci bir yaratılıştadır. Öfkeli bir karaktere sahiptir. Ansızın dengeleri değişen, hangi tavrı sergileyecek olduğu tespit edilemeyen anlara sahiptir. İnsan kendisini tanımadığı takdirde bu hayatın içinde yapabilecek olduğu hataları anlamaz. Kur'an-ı Kerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve İslam büyükleri insana kendisini tanıtmaya çalışırlar. Sen nasıl bir varlıksın? Allah Celle Celaluhu yaratılışta sana hangi özellikleri verdi? Gerçekten insan yeri gelir aciz olur, yeri gelir öfkeli olur, yeri gelir aceleci olur, yeri gelir nankör olur, yeri gelir karşısındaki insana yapabilecek olduğu her türlü iyiliği yapabilir, yeri de gelir her türlü kötülüğü yapabilir.
Eğer insan terbiye edilemezse, insanın ortaya koyacak olduğu yanlışlıkları önlemenin imkanı yoktur. Allah Celle Celaluhu biz kullarına seslenirken, ey müminler, sabrı öğrenin. Hayatınızı her türlü kötülükten arındırmak istiyorsanız, sabır nedir, nasıl sabretmelisiniz, bu konuda kendinizi yetiştirin buyuruyor. İnsana değişik anlatımlarla, değişik ölçülerle bu hayat içindeki meşakkatleri gösteriyor. İnsan, insanlarla yaşadığı için kendi cinsi olan bu varlıklardan gelebilecek olan tepkiyi insan tartmayı öğrenmelidir. Yaratılmış varlıkların tamamında aynısı var. Balıklar için konuşurlar. Büyük balık küçük balığı yutar. Diğer canlılar için konuşurlar. Çok daralırsa, çok af buyurun, hayvanlar yerine göre birbirini parçalamaya başlarlar. İnsanoğlunda da maalesef bu özellikler var. İnsanoğluna şunu anlatmak lazım. Bir insan başka bir insana zulmedemez. Başka insanlara kötülük edemez. Neyin karşılığında bunu öğretmek lazım? Bak, insan karşılaştığı kötülüklerde sabretmeyi bilmelidir. Kötülüklerle karşılaşmamak için de gayret içinde yetişmeyi öğrenmelidir. Çocukluk günlerinden itibaren insanı başıboş bırakacak olursak, her istediğini yapmaya alışan insan günü gelir, önce ailesinin başının derdi olur, sonra toplumun başına bela olur. Anneler ve babalar küçük yaştan itibaren çocuklara sabrın ne demek olduğunu anlatmak durumundadırlar. O küçük yaşından itibaren sabretmeyi başarırsa, sabır onun hayatının merkezine oturursa, her istediğini yapamayacağını bilirse, karşılaştığı her tavırda insanlara mutlaka bir şey söylememesi gerektiğini anlarsa, kendisi de mutlu olur, ailesi de mutlu olur, toplum da mutlu olur. Aksi takdirde kendisini güçlü gördüğü yerde karşısındakini ezer, güçsüz olduğu yerde ise çok daha farklı şeyler yapabilir.
Bugün hayatımızda hepimizin karşılaştığı sıkıntılar var. İnsan öfkesini kontrol etmeyi başardığında sabredebilen kişi haline geliyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize seslenirken hepinizin de çok iyi bildiği, defalarca dinlediğiniz şu hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. El-keyyisu men dâne nefseh. Gerçek pehlivan öfkesini ve nefsini yenebilendir. İnsan zaman zaman öfkesi kabarıyor. Karşısındaki insana veya karşısındaki insanlara bir şekilde öfkesini ispatlamak istiyor. Halbuki öfkenin geldiği yerde oluşabilecek olan fenalıkların sınırı yoktur. Hani deprem geldiği zaman onu kim kontrol edebilir? İnsanın onu kontrol etme şansı var mı? Allah'tan başka bir varlık onu yönetemez. Sellerin olduğu yer, toprak kaymalarının olduğu yer, tabiat olaylarını kimsenin Allah'tan başka kontrol etme gücü yoktur. İnsan öfkelendiği zaman insanı da başkalarının kontrol etme şansı olmuyor. Ancak kendisi kendisini kontrol edecek. O öfkeyi dindirecek, o öfkeyi sınırlayacak bir sabır mekanizması öğrenmeli. Bu harcarken de böyle olmalı, kazanırken de böyle olmalı, herhangi bir tartışmaya girdiği zaman da böyle olmalı. İnsana bakıyoruz, kazanma hırsı öne çıktığı zaman akla hayale gelmeyecek işler yapıyor. Onun için her türlü yanlış meşru hale geliyor. Faizin problemi kalmıyor, hırsızlık kalmıyor, rüşvet kalmıyor, başkalarının malını, mülkünü gasp etme derdi kalmıyor. İnsanın o hırsını ancak sabırla kontrol etmek mümkün. Evet, insan kazanmalı, tembellikten kesinlikle uzak durmalı. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bize seslenirken insana ancak kendi gayretinin karşılığı vardır buyuruyor. Estaizu billah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Ancak insan kendi gayretinin karşılığını helal yoldan elde edecek şekilde sabırlı olmalı. Haramı tercih ettiği an işte o helal dairesinden çıktı, yanlış bir yola gitmiş oldu.
İnsanın hayatı sabır üzerine bina edildiği takdirde insan dengeli bir hale gelir. <clears throat> Müslüman <clears throat> çocuğunu, yanındaki insanı, yetiştirdiği kişiye herhalde ilk ders olarak sabrı vermeli. Eskiden meslek sahipleri, çırak yetiştiren insanlar, yanına gelen çocuklara ilk nasihatleri şuymuş: bu işte sabredersen iyi bir usta olursun. İlk cümle böyle başlarmış. Bu işte sabredersen iyi bir usta olursun. Sabır ne? Olduğumuz yeri bozmayacak şekilde durabilmek. Gerçekte sabır kolay bir şey değil. İnsanın karşılaştığı yeni yeni olaylarda, yeni yeni imkanlarda yerini değiştirmeden durabilmesi de kolay bir şey değil. Ancak bunu insana öğretecek olan büyükleridir. Bizler büyükler olarak çocuklarımıza yerine göre harcamamayı öğretmeliyiz. Biriktirmeyi öğretmeliyiz. İnsanlarla konuşurken ağzına gelen her sözü söylememeyi öğretmeliyiz. İnsanlarla nasıl bir münasebet kuracağız da o insanların bizimle olan dengesini sağlıklı hale getireceğiz, bunu öğretmeliyiz. Her işin başı sabır. İnsanoğlu eğer sözlerini kontrol edebiliyorsa pişmanlık yaşamıyor. İnsanoğlu öfkesini kontrol edebiliyorsa pişmanlık yaşamıyor. Bir ev içinde yaşayan anne ile baba, her ikisi de karşılıklı olarak birbirlerine bir şey söylemek istediklerinde aklına gelen cümleyi kullanırlarsa maalesef o yuva perişan hale gelir. Ama aklına gelen cümleyi kullanmak yerine sözünü tabiri caiz ise kontrollü hale getirecek olursa o zaman insan zaman içinde karşısındaki hatalı olan kişiyi de yetiştirmiş olur. Kolay olan cümle şu: ağzına gelen ilk cümleyi söyledi. Sonra nasıl toparlayacak onu? Hazreti Ali kerramallahu vecih Efendimiz bize şöyle anlatıyor hadiseyi. Söz ağzından çıkana kadar sana aittir. Çıktıktan sonra sen onun mahkumusun.
Hadi geriye alalım. Söylediğimiz bir sözü geriye alalım. Birisine kızdık, ona gönlümüzden geçen o anki öfkeyle her sözü söyledik. Sonra içimizde pişmanlık duydu. Karşıki taraf bize kızdı. Onun gönlünü alabilmek için belki defalarca kendi itibarımızı ayaklar altına almak zorunda kalırız. Mevlana diyor ki, Celaleddin Rumi, öfkelendiğim zaman diyor bazen kendi kendime diyorum ki söyle ne olacaksa olsun. Sonra diyorum ki bırak olduğu gibi kalsın. Karşı taraf anlayabilir veya anlamayabilir. Onun anlaması bir nimettir. Anlamıyorsa yine bir nimettir. Çünkü biz cevap verdiğimiz takdirde bazı şeyleri geri getiremiyoruz. Hani bizim bir atasözümüz var. Bin düşün, bir söyle. Bin düşün, bir söyle. Son dönemde insanlar arasındaki gerginlikler, aşırı derecede artmaya başlayan boşanmalar, aile kavgaları, ana baba çoluk çocuk arasındaki bir türlü görüşmeme, maalesef bu son dönemde çok birbiriyle anlaşamama sıkıntıları hep bu sabırsızlığın devamında gelen işlerdir. Şimdi toplum öyle bir yere doğru gidiyor ki, dünyada zaten vardı da bizim aile yapımız son derece düzgündü ki elhamdülillah yine öyle gidiyor ama biz de kısmi sabırsızlıktan kaynaklanan kısmen bir çözülme yaşama aşamasındayız. Bakıyorsunuz bir tarafta çocuğun annesi ve annesinin yeni eşi, yeni beyi, öbür tarafta babası, babasının yeni hanımı. Çocuk evlenecek, iki tane anne, iki tane baba aynı yerde görüyorsunuz. Herkes birbiriyle anlaşıyor. E peki boşandıktan sonra çocuk evlenirken anlaşıyorsunuz. Tabiri caizse, çok aklıma yatan bir kısım değil ama arkadaş kalabiliyorsunuz da neden boşanmadan bunu çözmediniz? Neydi problem? Önceden kavga etmeseydiniz, bir arada dursaydınız, sözünüzü kontrol etseydiniz de bu çocuklar farklı anne ve farklı babalarla bir arada kalmasaydı daha iyi değil miydi?
Biz hayatı şöyle düşünmeye başladık. Bu hayat benim, istediğim gibi yaşamalıyım. Bu çocuklar kimin? Allah'ın bir lütfu. 3 tane, 4 tane çocuğu doğurana kadar neredeydiniz de şimdi boşanma aşamasına geldiniz? Bunları hesaplamak yok mu? Hani sabır? Böyle dediği zaman hoca, hoca sen bu işlerden anlamazsın. Ne demek anlamam? Ben bu hayatı yaşıyorum. 40 senedir bu memlekette fiilen her şeyi görmüş, yaşamış bir insanım. İlavesini korsam 60 sene, 50 sene yapacak. Anneler ve babalar sabretmeyi öğrenmeyeceklerse evlilik yoluna çıkmasınlar. Yuva oyuncak değil ki, Allah'ın adıyla kurulan bir yer. Allah Celle Celaluhu'nun verdiği izinle biz nikahlanıyoruz. Nikahın dışında o birlikte yaşama filan o zinanın ta kendisidir. Falan filanla birlikte yaşıyor. Palavra ya, bu zinanın kendisi. Birlikte yaşama diye bir tabir olmaz İslam'da. Bu zinadır, ötesi berisi yok. İslam'ın kabul ettiği bir Müslüman için birlikte yaşama değil, nikahlı yaşamadır. Hayat budur. Madem ki biz bir nikah altında, bir çatıda, bir evde yaşayacağız, öyleyse bu evin gereklerini yerine getirmemiz gerekir. Nikah bir ibadettir. İbadet bozulmaması için herkes sabretmelidir. Birbirini anlamaya çalışmalıdır. Hatalarını görmeye çalışmalıdır. Boşandıktan sonra anlaşıyorlar. Nasıl anlaşıyorlar? İyi arkadaşız. Boşandık ama iyi arkadaşız. Böyle bir dünya benim aklım kesmiyor. Yani 60'a gelmiş bir adam olarak aklım bunu kesmiyor. Sabrı çocukluktan öğretmek lazım. Yuva nedir? Bir yuvayı korumak nasıldır? Çocukların değeri nedir? Arkadaşlık ilişkilerinde hangi sınırları korumak gerekir? İnsan arkadaşına hangi sözü söyleyebilir? Arkadaşına bir kısım sözleri söyleyemeyen, çalıştığı yerdekilere bir kısım sözleri söyleyemeyen ki söylememesi doğru, evindeki hanımına veya kocasına ağzına gelen lafı söyleyebilir mi? Son dönem konuşmak marifet oldu. Eskiden Amerikan filmlerinde avukatlar vardı böyle. Hakimin karşısında uzun müdafalar yapardı. Şimdi bizde herkes konuşmayı oraya getirdi. Sanki çok söylemek çok meziyet. Diyeceksiniz ki hocam ne oldu kafana, bir şey mi takıldı da bugün bu konulara girdin? İnanın boşanma aşamasındaki insanlara, onlara arabuluculuk yapmak yormaya başladı. Bir Müslüman olarak vazifem olduğuna inanıyorum.
Asla böyle bir görevden kaçmam. Ama yormaya başladı. Anlamsız konuşmalar var. Canı sıkıldığı dakikada şöyle diyor. Olmuyorsa olmadı artık. Anlaşamadık. Anlaşamadık, bıraktık, bitti. Boşanıyorlar. Sonra bakıyorsunuz görüşüyorlar. Nasıl? Çocuk var. Çocuk vaktiyle de vardı. O zaman anlaşsaydınız. O zaman birbirinizin değerini bilseydiniz be kardeşim. Yazık değil mi bu çocuğa? Sonra size yazık değil mi? Hayatınızın en önemli, en mutluluk verecek olan dakikalarını yaşadığınız kişiyi, yaşattığınız kişiyi onlara diyorum, bırakıp gidiyorsunuz. Evlenirken annelerimiz orada mutlu, babalarımız orada mutlu. Bir problem olduğunda hepsinin morali bozuluyor. Adamcağız çoluğunun çocuğunun mürüvvetini görmek istiyor. Bakıyor ki boşanıyorlar. Problem ne? Sabır yok. O bana bunu söyledi. Sen deme. Yok, ben aşağı kalamam. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam da hanımlarından zaman zaman farklı sözler duydu. Ama hepsine cevap vermeye çalışmadı. Onun hanımları da, annelerimiz de peygamberimizden bir kısım sözler duydu. Onlar da cevap vermedi. Bu hayat çok kısa. Sonradan pişman olacağımız işlere düşmemek için sabrı tavsiye etmek ve sabırla yaşamaya çalışmak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor. En-nedâmetü tevbetün. Pişmanlık tövbedir. Güzel. Allah'a karşı pişmanlığımız tövbe. Peki kullara karşı pişmanlığımızı nasıl çözeceğiz? Sabredemedim, vurdum geçtim. Sabredemedim, söyledim geçtim. Sabredemedik, boşandık geçtik. Ne olacak arkası? Toplumda hata üreten değil, topluma hayat veren davranışlar sunmalıyız. Topluma hayat verecek bizim davranışlarımız. İnsanlar imrenecekler. Ya bu ne kadar güzel bir hayat. Bir zamanlar ruhu şad olsun, mekan cennet olsun, Barış Manço'nun Bir Yastıkta Tam 40 Yıl diye bir böyle biraz çocuk biraz büyük türküsü vardı. Şimdi öyle bir 40 yılı arayan yok. Eskilerde var. Onlar onu almış götürmüş. Sabır hayatın merkezi. Namaza sabretmek de kolay değil ki. Her gün kardeşim 5 vakit namaz kılınır mı diyor. Kılınıyor işte. Allah Celle Celaluhu her gün veriyor. Biz de her gün kılacağız. Ölümden sonra bir hayat var.
Bunu insanlar gençken pek hissetmeyebilirler. Yaş ilerleyince ölümden sonraki hayat kendisini hissettirmeye başlar. Hem de çok net bir şekilde. Çocuklarımıza, bize çıraklık yapan yanımızdaki elemanlarımıza ve çevremizdeki dostlarımıza ne yapıp yapıp sabrı öğretmek zorundayız. Allah Celle Celaluhu cümlemize ve cümlesine onun yolunda rızasına uygun sabırlar lütfeylesin.